Transfer sezonunun kapanmasına artık az bir süre kaldı. Takımlar maçlarını oynamaya devam ediyor ama bir yandan da eksiklerini kapatmaya çalışıyorlar. Yeni transfer haberlerimize geçmeden önce de yirmi beş Ağustos'ta sona erecek çekilişimizi anlatayım. Tam dört kişiye tuttuğu takımın formasını veriyoruz. Yapmanız gereken şey ise kanalımıza abone olmak. Hepinize bol şanslar. Süper Lig'de yeni transferlerin ardından şampiyonluk için en büyük favoriniz kim? Cevaplarınızı bekliyorum. Roma Teknik Direktörü olan Jose Mourinho, defansa bu sezon takviye yapmasına rağmen stoper için milli oyuncumuz Ozan Kabak'ı da düşünüyor. Schalke'nin ikinci lige düşmesinden dolayı orada oynamaya pek sıcak bakmayan Ozan Roma'yı mutlaka isteyecektir. Arsenal kulübü geçtiğimiz sezon takımına kiraladığı Martin Odegaard'ı bu sezon otuz dört milyon pound karşılığında satın alacak. Real Madrid oyuncuyu pek kullanmayı düşünmüyor. Bu yüzden gidişine izin verilecektir. Juventus kulübü de İtalya'nın Euro iki bin yirmi kadrosunda yıldızı parlayan Manuel Locatelli'yi kadrosuna katmaya hazırlanıyor. yirmi üç yaşındaki başarılı orta sahanın otuz beş milyon euro zorunlu satın alma opsiyonuyla iki yıllığına kiralanması bekleniyor. Uğurcan Çakır için Lille'den sonra Valencia'dan da teklif geldi. İspanyol ekibinin milli kaleci için ilk teklifi beş milyon euro kiralama ve on iki milyon euro zorunlu satın alma opsiyonu şeklinde olmuştu. Opsiyonun da devreye girme ihtimalini şöyle anlatayım. Uğurcan Çakır Valencia formasıyla yirmi beş maçta oynayacak. Bu süreçte de Valencia Şampiyonlar Ligi'ne katılacak. Bu teklif Trabzonspor yetkilileri tarafından reddedildi çünkü en az yirmi milyon euro isteniyor. Ve devreye girmesi için de çok varsayım olduğu için teklife sıcak bakılmıyor. Karadeniz gazetesinin haberine göre Arjantin'de Newell's Old Boys'ta forma giyen otuz bir yaşındaki stoper Christian Lema, Trabzonspor'un düşündüğü oyunculardan biriymiş. Tecrübeli oyuncunun otuz bir Aralık tarihinde sözleşmesi bitiyor. Kariyerinde Benfica'da oynamışlığı da var. Kumaşı sağlam bir oyuncu yani. Siopis için de bir milyon euro bonservis, yüzde yirmi sonraki satıştan pay ve yüz bin euro bonuslar şeklinde bir ödeme yapılacak. Oyuncu artık önümüzdeki maçlarda Trabzon forması giyecek. Beşiktaş stoperde milli oyuncumuz olan Kaan Ayhan'la artık resmen anlaştı. Oyuncu ve ailesi Türkiye'ye gelmeye sıcak bakarken kulübüyle bu transfer görüşmeleri olumlu sonuçlanırsa formayı giyecektir. Babası Erol Ayhan, Kaan'ın üç yıllık daha sözleşmesi var. Geleceğini merakla bekliyoruz. Türkiye bizim memleketimiz açıklamasını yapmıştı. Beşiktaş'ın Kaan Ayhan için iki farklı teklifi var. Birincisi Adem Ljajic ve üzerine bir buçuk milyon euro bonservis. İkincisi de Kaan ve üzerine verilecek iki milyon euronun karşılığında Ersin Destanoğlu'nun verilmesi. Sassuolo bu teklifler karşısında süre istemiş.
Kaan Ayhan'dan önce de Fenerbahçe'den Serdar Aziz için görüşülmüş. Ancak oyuncu teknik direktörün onayı dahilinde takımda tutulmak istediği için anlaşma sağlanılamamış. İspanya'nın önemli gazetesi olan Marca'nın haberine göre Samuel Umtiti'nin Şampiyonlar Ligi'nde oynayan bir takıma gitmek istediği yazılmıştı. Zaten maaşında da indirim yapmak istemediği için Barcelona'da düşünülmüyor. Ve haberin asıl detaylarındaysa oyuncunun sözleşmesinin feshedilebileceği, direkt olarak Beşiktaş'a imza atabileceği yazıyor. yirmi yedi yaşındaki oyuncunun piyasa bedeli üç yıl önce yetmiş milyon euroydu. O kadar yüksekti ki kariyer zirvesini yaşamıştı. Şu andaysa sekize kadar düştü değeri. Stoper konusunda eski oyuncu olan Lyonlu Marcelo'nun da sözleşmesi kulübü tarafından feshedilecek. Beşiktaş otuz dört yaşındaki stoperi muhtemelen yedek kadroyu doldursun diye ve takım biraz daha sağlamlaşsın diye almak isteyebilir. Beşiktaş'ın gündeminde olduğu yazılan Fernando Lucas Martins, Beşiktaş'ta oynamaya sıcak baktığını açıkladı. yirmi dokuz yaşındaki oyuncu dün itibariyle artık kulüpsüz, istediği yere bonservissiz olarak gidebilir. Schalke forması giyen, iki bin yirmi dört yılına kadar da sözleşmesi olan yirmi yaşındaki Can Bozdoğan için Beşiktaş kiralık görüşmek istiyor. Oyuncunun şu anda iki buçuk milyon euroluk bir değeri var. Orta sahada oynayan solak bir oyuncu. Takımın orta sahasını diri tutmak için gayet mantıklı bir hamle olabilir. Şampiyonlar Ligi ihtimalinden dolayı da Schalke bu teklife sıcak bakıyor. Premier Lig'den Watford takımı Ozan Tufan için Fenerbahçe ile görüşmelere başladı. İngiliz ekibinin düşündüğü şey zorunlu satın alma opsiyonuyla beraber kiralamak. Fenerbahçe'ye verilen teklif ise şu: beş yüz bin euro kiralama ücreti, yedi buçuk milyon euro satın alma opsiyonu. Yani toplamda sekiz milyon euroya geliyor. Kulüp oyuncu tarafıyla da anlaşmış. Fenerbahçe ise bu teklifi biraz daha yukarılara çekmek istiyor. Stoper'de Sadık Çiftpınar'ın sözleşmesi feshedildi. Yerli oyuncuydu ama hiçbir zaman istenilen verim alınamadı. O yüzden takımdan ayrıldı. Oyuncunun yeni kulübü de Malatyaspor olacak. Mehmet Yam'ın da artık takımdan ayrılması bekleniyor. Çaykur Rizespor, Karagümrük ve iki takım daha oyuncuyla sıcak temasta. Menajeri de görüşmeleri gerçekleştirmek için İstanbul'a geldi. Ozan Tufan'ın gidişi artık yüksek ihtimal olduğu için orta sahaya kiralık bir hamle gelebilir. Düşünülen isimlerden biri Manchester United'ın yirmi beş yaşındaki orta saha oyuncusu Andreas Pereira. Oyuncu geçtiğimiz sezonu Lazio'da kiralık olarak geçirmişti. Bir ara değeri yirmi milyon eurolara kadar çıktı ama şu anda kadroda düşünülen veya tercih edilen bir oyuncu değil. Bu yüzden kiralama teklifine olumlu yaklaşabilirler. Arsenal'de oynayan Kolasinac'ın alınması için uğraşılıyor. Fenerbahçe bonservis ödemeyi istemiyor ama İngiliz ekibinin bu konuda beklentisi var. yirmi sekiz yaşındaki oyuncunun sözleşmesi önümüzdeki yıl bitiyor. İlk defa alınırken de bedelsiz alınmıştı ama kulüp bu yaz pahalı transferlere imza attığı için gelir arıyor. Eğer sözleşmesini feshetmezse Fenerbahçe'nin bu transfer için kasasından yıllık beş buçuk milyon euroya yakın para çıkacak.
Kadro dışı kalan Sinan Gümüş'ü Süper Lig ekiplerinden Karagümrük istiyor. iki yıllık daha sözleşmesi bulunan oyuncu süresiz olarak kadro dışı bırakılmıştı. Gidişinde de muhtemelen kolaylık sağlanacaktır. Sol bekte Emre Taşdemir bir yıllığına takımdan ayrılıyor. Yeni transfer Van Aanholt'un ardından iyice kadrodan uzaklaşan oyuncunun yeni takımı Giresunspor olacak. Rizespor'la da oluşan bir kriz vardı. Oğulcan Çağlayan'a bonservis bedeli ödenmeyip transferi yapıldığı için lisansı hala çıkartılamamıştı. Yapılan son görüşmelerin ardından beş yüz bin euro bonservis, Ali Yavuz Kol'un bonservisi, Yunus Akgün ve Atalay Babacan'ın da kiralık verilmesi kararına varıldı. Yıllardır sağ bekte yer alan, zaman zaman etkili performans sergileyen Martin'in sözleşmesinin sona ermesinin ardından eski takım olan Molde'ye bedelsiz şekilde transfer oldu. Norveç ekibinde de dört yıllık bir sözleşmeye imza attı. Halil Dervişoğlu için geçtiğimiz günlerde dört buçuk milyon euroluk bir teklif vardı. İngiliz ekibi Brentford'un bu transferden beklentisi yedi sekiz milyon euro civarı iken Galatasaray şu an sıkı pazarlık peşinde. Teklif ettiği ücreti yükselterek beş milyon euroya çıkarttılar. Paris Saint-Germain'in finansal fair play kuralına uymak için takımdan bazı oyuncuları göndermesi bekleniyor. İlk olarak düşünülen isimlerden biri de Julian Draxler. yirmi yedi yaşındaki oyuncunun piyasa bedeli şu anda yirmi milyon euro ve kulübüyle üç yıllık daha sözleşmesi bulunuyor. Muhtemelen kiralanacaktır. Fransız basınında da Galatasaray'ın bu transfere yakın olduğu söyleniyor. Marcao'nun Kerem Aktürkoğlu'yla yaptığı kavgadan sonra Brezilyalı stoper süresiz olarak kadro dışı bırakıldı. Üstüne de oyuncuya yüz yirmi bin euroluk para cezası verildi. Gedson Fernandes için on milyon eurolara kadar çıkmayı kabul eden Galatasaray, kulübü Benfica ile görüşmelerini devam ettiriyor. Transfer sezonunun bitmesine yakın transferin biteceği düşünülüyor. Normalde Benfica bu ücretlere tabii ki vermez ama oyuncu da artık kulüpten gitmek istiyor. Galatasaray da fazlasıyla istekli. Transfer haberlerimizin sonuna geldik. Buraya kadar izlediyseniz abone olarak destek olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.